Bugün MultiDO Fun kanalımızda kocaman keklerle çok iştah açıcı bir meydan okuma sizi bekliyor. Dahası kahramanlarımız sadece pasta yemeyecek, aynı zamanda onu süsleyecekler. Bizi izlemeye devam edin. Ne kadar lezzetli kekler. Düğmeye ilk ben basacağım. Vay canına, çilek. Daha havalı ne olabilir ki? Çok taze, sulu ve muhtemelen tatlı bir meyve. Kızlar, bakın ve kıskanın. Ben de lezzetli şey yiyeceğim. Aslında çilek fazla olamaz. Bu yüzden pastayı da güzel meyvelerle tamamen dekore etmemiz gerekiyor. Dikkatli ol. Neden kuyrukları atıyorsun? Evet, aynen. Suzy ve ben kuyruklar içindeyiz. Saçıma bile sıkışmışlar. Hadi ama homurdanmayın. Bilerek yapmadım ki. Bana afiyet olsun dileseniz iyi olur. Pasta dilimi mideme ulaşmak üzere. Eğer Kate yiyorsa ben de başlayabilirim. Acaba hangi nefis şey beni bekliyor? Ama nefis söylemiştim. Neden bana düşen kötü bir balık? Nasıl da kokuyor. Iy. Evet, çok kötü. Dayanamıyorum. Kızlar, ben iyiyim. Gaz maskesine ihtiyacım olacağını biliyordum. Bize de gerekiyor aslında. Şimdi kusacağım. Suzy neden bu kadar uzun sürdü? Çabuk ye. Evet, çok isterdim ama bir sorun var. Gaz maskesini yiyemem ki. Çıkar o zaman. Önemli olan bu pisliği tabii, çabuk ye. Ay, korkunç. Tadı kokusundan bile daha kötü. Bana bir şeyler oluyor. Vay canına. Evet, balık bir insanı öldürebilir. Hiç de bile. Hayattayım. Sadece biraz dinlenmem gerekiyordu. Al, şimdi senin sıran. Güzel bir şey olsun, yalvarıyorum. Evet, jelibon solucanlar. İşte bu. Şans. Jelibon sonuçları herkes sever. Büyükler de çocuklar da çok fazla olamazlar. Bu yüzden hepsini çabucak yemek istiyorum. Ne kadar lezzetli olduklarına bakın.
Ayrıca çok büyükler. Kızlar baksanıza buna. Evet. Böyle bir solucanı pastanın üzerinde değil, öylesine de yiyemem. Kesinlikle çok büyük. Ne yapacağım peki? Bir şey yapmalıyım. Suzy, sanırım yardımına ihtiyacım var. Sen onu bir ucundan tutacaksın, ben de çekeceğim. O zaman onunla başa çıkabiliriz. Aa! Hey, iyi misin? Hayatta değilim ve çok mutluyum. Sanırım biraz delirmiş. O zaman pasta artık benim. Ne güzel bir bebek. Güzel bir elbise de. Ayrıca çok lezzetli. Onu nasıl süsleyeceğim? Yaşasın dondurma. Ayrıca benim en sevdiğim Baskin Robbins. Dondurmadan daha iyi ne olabilir ki? Özellikle böyle sıcak bir günlerde. Dondurmanın tüm bebeğe nasıl dağıtacağımı çok iyi biliyorum. Özel bir silindir ve saç kurutma makinesine ihtiyacım var. Bebeğim böyle bir kıyafetle çok mutlu olacak. Çok soğuk ve yapışkan. Hiç de bile saç kurutma makinesinden sonra elbise ısındı. Ayrıca ek bir dekorasyon yapacağım. Renkli bir serpme. Çok daha güzel, değerli, lezzetli ve sadece havalı olacak. Bunu görmeye hazır mısınız? En lezzetli pasta kimde şimdi? Kate'de tabii ki. Ama kısa bir süre için olacak. Şimdi sıra bende. Acayip. Bunu nereden yakaladım? Böyle bir şey hiçbir zaman görmedim. Umarım içinde lezzetli bir şeyler var. Bakalım. Ay, bunlar tattığım en ekşi şekerler. Ne korkunç.
No.
Hayır, elbisemi böyle süsleyemem. Ne demek yani süsleyemem? Herkes için kurallar aynı. Öyleyse hadi başla. Bu şekerler prensesimiz gezegendeki en ekşi kıza dönüştürecek. Ben bunu istemiyorum. Umarım pastanın tadı tüm ekşiyi yumuşatır. Nasıl gidiyor peki?
Go, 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 go!
Nasıl, lezzetli mi? Hayır. Bu korkunç bir şey. Sanki limondan yapılmış bir pasta yiyormuş gibi hissediyorum. Ben de limonu sevmiyorum. Eğer Suzy şanssızsa o zaman şanslı olacak demektir ben. Düğme lütfen bana kurtar. Hardal mı? Ne korkunç bir şey. Ama lezzetli bir şey istemiştim. Sanırım birinin terlemesi gerekecek. Acı şeylerden çok korkuyorum. Ve kötülük olarak tam olarak böyle oldu. Bu haksızlık. Ben en iyisini hak ediyorum. Şimdi bu pastayı yemeye layık birisin. Ne kadar kötüsünüz. Şimdi memnun musunuz? Ay, içimde bir yangın çıkmış gibi görünüyor. Soğuk bir şey var mı? Lütfen yardım edin. Tabii. Buz küplerimi yanımda götürmem hiç boşuna değildi. Bugün bana kurtarıcı Suzy diyebilirsiniz. Ah, evet. Buzla çok daha iyi. Şimdi ağzım ağrıyor. Hayır, ateşli. Ne oluyor ya? Suzy, onu kurtarmamız gerekiyor. Yoksa hepimizi yakar.
Good gravy.
Bu sefer çok sıra dışı keklerimiz var. Bu tam olarak öyle. Şimdi bunlar gerçek gezegenler. Onları nasıl süsleyeceğiz? Evet, elmaları severim. Özellikle yeşilleri. Bana hemen yazları hatırlatıyor. Bu arada çok yakında. Ne kadar da güzel. Tam bana gereken bir şey. Ama bunu nasıl yapacağım? Kesinlikle bir fikrim var. Ne yapacaksın? Nasıl yani? Dünya modeline birkaç kitayı ekleyeceğim. Sadece lezzetli ve güzel değil, aynı zamanda çok eğlenceli olacak. Arkadaşlar, Afrasya nerede olduğunu biliyor musunuz? Peki Antarktika? Neyse, herkes biliyor ya artık. Katılıyorum, yemek yemenin zamanı.
You don't see that every day. <laughs>
Vay canına, ne kadar lezzetli bir top. Gerçek dünyanın bu gezegen kadar lezzetli olduğunu hiç sanmıyorum.
Jeepers creepers.
Allah'ım, çok kötü Kate. Çok kötü yiyorsun. Tamam, şimdi sıra bende. Havuç mu? Acayip. Şimdi kış değil ki. Bir kardan adam bile yapamam.
Mm.
Gerçi zaten bir topum var. Neden bu pastayı bir kardan adamın kafasına çevirmiyorum ki? Böylece yemek çok daha eğlenceli olacak. Bakın. Ne yaptım? Evet, bir şey buldum. Bakın, bu kardan adam Engin. Artık yaşayacak. Benim midemde tabii ki. Çünkü sadece güzel değil, aynı zamanda çok lezzetli. Eğer herkes lezzetli yiyecekler aldıysa o zaman benim sıram. Vay canına. Oreo. Görünüşe göre sadece bir pasta değil, en sevdiğim kurabiyelerle süslenmiş bir pasta yiyeceğim. Bu hayatımın en güzel günü. Nasıl da yine güzel kreması var. Oreo'nun beyaz bir pastanın üzerine yerleştirdiğimde bu kadar havalı göreceğini hiç sanmamıştım. Bu gerçek bir futbol topuna benziyor. Kızlar, oynamak ister misiniz? Hayır, hiç de bile benzemiyor. Tam olarak öyle. Keşke yemek yersen. Hadi ama hiçbir şey anlamıyorsunuz. Şimdi size futbolun ne kadar tatlı olduğunu söyleyeceğim. Vay canına. Nasıl bunu düşündün? Sen de futbol topunun tadını ilk sen denedin. Bugünden daha da havalı bir sonraki mücadeleleri kaçırmamak için MultiDO Fun kanalımıza abone olun. Görüşürüz.